Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz ilk baştan diyeyim. Bugün Steam'den ücretsiz bulmuştum ben bu oyunu eskiden. Şimdi oynayacağız. Oyunun adı Babdı diye geçiyor, anlamadım pek. Yani buradaki iki B var. Ne anlama geliyor ki bu? Gördüğünüz gibi oyunun yazıları bile yani halsiz gibi duruyor. <laughs> Options'a bak, bu nasıl options yazısı lan? Auto da yanlış yazmış. Play'ı da yanlış. Bu ne abi? Neyse biz oyunumuza isterseniz başlayalım. Oo, oyuna güzel bir geçiş yaptık da. Neden korku? Oğlum bu ne lan? Aa dayı sen kimsin? Görüşürüz. Görüşürüz. Şakaydı şakaydı. Bu ne abi? Gel lan seni da. Neyse bunu gördük. Environment message art again. Geç geç, bu ne abi? Adam bize küfür etti yani. Bunun gibi bir şey oldu. Ne konuşuyorsun lan? Ne oynuyorsun lan? Konuş abicim konuş. Will be Babdi. Get out to Babdi. Train tickets. Tren bileti diyor abimiz bize. Yani tamam abim de orada yine bu korku oyunu diye bir şey olmasın lütfen. Bu ne abi, zombi misiniz siz? Geber. Vaa! Neyse ya, biz bunlardan hiç uğraşmayalım. Ananı sikeyim, bu nasıl? Neredeyiz? Uuu, bu ne lan, hapishane gibi bir ortam mı var, bu ne? Abicim abicim <laughs> şaka şaka. Şimdi ben oyunu... Ha, oyun kaydediliyor. Saving. Oğlum bu oyun parkur oyunu değildir. Oğlum bize sopa ver de biz birisiyle kapışmayacağız inşallah. Altıma sıçarım yani. Holds up bottle. Oğlum bu kim yapmış bu? Dayı seni görmedim yani. Oğlum sizin tipiniz nasıl bir şey ya? Senin yani You want to leave? Yes. <laughs> Train station'a git diyor. O tren stasyon nerede? Söyle bir şey. Doktor Said stop the posting. Usis. Amerikaca konuşuyor galiba. <laughs> Şaka şaka. Biz bence parkurumuzu bir yapak, ben anlamadım oyunu pek. İngilizce bir de, Türkçe yok. Senin yapıp seni bulacağım ve bir güzel döveceğim. Sapıkça bir şey yapacağımı düşündüm. Ben sapıkça bir insan değilim. Bunu ilk baştan söyleyeyim. Sananlar şu anda sanamazlar. <laughs> Biz neredeyiz anasını satayım? Koş. Geberin. Gelme. Gel buraya. Gel buraya. Bu ne oğlum ya? Çok gerici. Ortama bak. Bir de oyunu 3D, 2D'de yapmış galiba. Bu ne oğlum? Yakınlaştığımız her yer blok gibi ama uzaktan böyle gözüküyor. Yani haksızlık neyse. Ha canımız da yok mu? Oğlum biz ölmeyeceğiz o zaman bu oyunda. Yani düşünüyorum öyle. Onun sikeyim o ne? Tövbe estağfurullah. Motormuş, korktum. Krem mi? Hı? Abi? Motoru aldım mı ben? Ne yaptım? Tövbe estağfurullah, bu ne oğlum? Yemin ediyorum. Al şunu. Al şunu. Oğlum ben niye eşyaları bulamıyorum? Oyunun ne amacı kaldı o zaman? Oo. Bir saniye. Üzgünüm sopa. Seni bırakmak dostum. Neyse gidelim bakalım neresiymiş orası. İnşallah ölmem. Gerici müzik niye var abi oyunda? Ben hiç sorgulamayacağım. Ben buradan siktirip gitmek istiyorum. Merhaba. Selamun aleyküm. Ananı sikeyim, o neydi? Dayı sana dalgayı veririm ha. Abi ne? Oğlum korku oyunu mu oynuyorum ben ya? Abi ablacım. Ablacım sen. Oğlum ya. Az önce şu cam kapandı ve ben jumpscare mi yiyecektim az kalsın. O ne lan? Orada kırmızı bir şey var bak. Mouse'umun ucuna bakın şu anda. Şu beyazda görüyor musunuz? Orada birisi var. Yoksa ağlayan adam olmasın. Oğlum biz ne yapacağız yalnız? Ya size soruyorum şu anda YouTube. E biz buradan geldik, ne anlam kaldı oyunun hocam? Oğlum iki seçenek olmuş, ben bunu açtım anana. Benim anlamadığım bir camı kim kapattı? Bana birisi bunu açıklayabilir mi? Benim az önce kendimi keseceğim he.
Ne yapacağım lan? Geri geri git. Dur. Hoca! Yo yaptım bebeğim. O ne lan? Oğlum bir saniye, bu ne? Dur bakayım sen. Bu ne lan? Oğlum nasıl köpek? Bir saniye, bu ne? Top mu atacağım gerçekten köpek için? Neyse İsmail neyse. İlerlemeye devam da oğlum biz yine aynı yere geldik. Ben vallahi bu oyunu mahvedeceğim şimdi. Burası nereye gidiyor? O ne lan? Ceset mi o? Bir saniye sen dur. Çöktüm ha. Neyse. Oğlum bu mezar taşı. Talk. Ablacım boğulmuş yani, ben öyle düşünüyorum. Neyse motorumuzu alıp kaybolalım oradan. Burası gerçekten galiba ben nereye geldim? Zombi dünyasında falan mı yaşıyorum? Oğlum ne gerici ortam var oyunun. E biz oğlum biz nerede? Buradan gidemiyoruz. Buradan nereden gideceğim ya? Dalga mı geçiyorsun ya oyun? Alkışlar. Ne buradan? Çekil sen de köpek, seninle uğraşacak vaktim var. Ben şu sopamı geri mi alsam gelsem yine ya? Çok arası var düşüyor. Motorla da buralarda gezmek bayağı korkutucu ve bir yandan da altına sıçıyoruz. Aa, sopayı da geri alamayacağız. Çok güzel. Yani oyun gerici ortam bu yüzden burada. Neyse sopasız da ilerleriz abi de. Yani ne? Station mı? Hemen aradığım bebeğim. Atla şey. İnşallah motor yolda kalmaz da sıçmayız. Neyse. Bu ne oğlum, bu adam? Türkçe bilmiyor yani, bu hangi ülkede yapmış bu oyunu? Birisi bana açıklayabilir mi? Yalnız açıklayacakken. O şu kırmızı adam kim ya? Gidiyorum onun yanına. İnşallah jumpscare atmaz bana. Ya abi size abartıyorlar yemin ediyorum. Sen kimsin abi? Dur ben motoru şuraya park edeyim. Konuş. Seve seve susin. Leave body living. Celtic. Abicim sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Of Canal and of Canal. Aa, diyor ki burası bizim sonumuz olacak gibi bir şey diyor. Ama çok da anlamadım. Çünkü yani şu anda oyunu yapımcısı bu yazıları çok saçma bir şekilde yazmış.
Ben burada siktir gidiyorum. Sen ne yapıyorsun abla? Ay yemin ediyorum. Bu ne abi? Bu ne abi? Senin tipini... Saver oil. Oğlum dur okuyamadım. Saver oil. Bu ne abi? Midem bulandı. Çıkıyorum ben buradan. Abla hadi kolay, kolay gelsin. Geri bas. O neydi? Demek ki buradan gitmeyeceğiz. Bize laf yapıyor oyun. Da yani o zaman buradan gitmeyeceğiz demek. Bak jumpscare yetmez çormaya. Ne abi grab? Oo. Aa, silah milah var oğlum, biz ne yapacağız böyle? Bir eşyayı bulduk. Surat mı? Orada surat yazıyor. Korkmaya başladım. Siz hala buradaysanız sizi alın. Bu ne abi? Bu ne abi? Geç abi. Motoru da burada bırakayım değil mi? Ay sizi ben. Aa fener verdi. Ben bundan kayboluyorum. Fener ne işime yarayacak? Ayıptır sorması ya. Bu motorda şey yok mu? Fener. Ama F'ye bas. F'ye basıyorum. Beni sinir etme. Geldim dur. Oyunu çözemiyoruz şu anda. Google. Çözemezsem Google'dan bakacağım zaten. <laughs> Şaka şaka. De yani biz station diyor oğlum, nereden gideceğiz ya biz? Buradan da giriş. Ha buraya mı gideceğiz? Gitmeyeceğiz. Burası şey lan o pisli yer galiba, şu kadında görmüştük. Ne dur üstte bir daha çıkalım. Üstte bir daha çıkalım. Burada başka bir yol var galiba. Yok. Oğlum biz nereye gideceğiz? Az çok oyunu bilmiyorum ki ben de. Buraya top mu? Ne o? Ne o? Kaç. Bas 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 valla. Biz şimdi ve az önce kırmızı bir yer görmüştüm ama o yeri hala çözmüş değilim. Buradan mı gidiyor? Niye her bir tek başına oturuyor herkes bir yerde? Ve neden suratlar korkutucu bir şekilde? Bu yapımcıyı ben başlayacağım yemin ediyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Tamam şaka.
Aman. <laughs> So boring. Çok sıkıcı. Head spin. Aa, kafam dönüyor diyor. Tamam şimdi. Ya senin de kafan yani. Neyse. Ben kaçayım hadi. Bay bay ablacığım sana yani. Sana ne diyebilirim ki? Burada birisi olmasın lütfen kaç. Bu ne abi? Oğlum bu nasıl nereye düştük biz? Hangi bir ne şehir burası? Burası şehir de değil. Bu ne abi? Ya biz kocaman bir oyunun içine mi düştük? Ne yaptık? Hiçbir şey kalmadı ya. E yine biz bu teyzenin yanına geldik. Vallahi oyuna başlarım ben ha. Bu çığlık sesini birisi bana açıklasın lütfen. Nasıl? Buradan geldik. Tamam, buradan gideceğiz. Ben uzattım, motorla parkur yapıyorum farkında. Sabır. Motorda burada bırakacağım deme sakın. Yemin ediyorum öldürürüm oyunu. Ya biz o kırmızıdan şeyi alaydık keşke de alıp gelelim hadi alıp gelelim. Stan! Geldim oğlum. Ben bence motoru artık bırakıp şunu alıp gideyim ben. Ben oyunu anlamadığım şekilde abicim. Yani anlayamıyorum, anladınız mı? Anlayamıyorum. Ya o derece tasarlanmış bir oyun değil ki. Bakıyorum lan gevşek. Ben bu sesi az önce duymadım ve şimdi mi duyuyorum? I see is my brother. Oğlum şu camdan hala şüphem var benim ama neyse. Burası indir. Ya sen sus artık ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Bu ne abi? Lütfen duvar çökmesin. Oğlum her yerde böyle boşluk olacak mı? Biz neredeyiz? Çok güzel. Ve buradan da oraya atlamamızı istiyor oyun. Şu anki çok... Oo, spin attım adamın, bunu görmediniz. Yani oyuna başlayacağım ama.
Bir sus artık, sus. Sus ya. Allah Allah. Oyunun zaten sesini kısmıştım, bu kadar çıkacağını beklemiyordum da ya. Ne işime yarayacak hocam? Ki eşyamı geri verir misin? Bu benim hiçbir işime yaramaz bu bir. Oğlum ben nereye gideceğim bir daha ayıptır sorması. Tövbe estağfurullah. Nereye geldik oğlum biz? Bu videodan hiçbir ders çıkaramayız arkadaşlar. Oğlum ben buradan atlayamam. Atlayamam. Ha! Neyse neyse, dur, buradan gideceğiz belli ki. Şu kadın ama az önceki kadın. Ben buraya geldiğimde o kapıyı görmedim. Station, tamam, geldik. Ama lütfen bu oyunu korku oyunu olarak saymasın biz. <sighs> Neden ki? Oo, kapa kapa, gidiyorum ben buradan. Burada tren istasyonu var be. Neyse ya, hiç sorgulamayacağım. Ay, tren istasyonu. Bu ne? Trains don't stop. Tren durmuyor. Yani ne konuştuk? Get the ticket. Şey al diyor. Aa, sopam burada. Sopayla neyse, şu sopayı alalım da şey belki soya lazım olur. Şimdi içeri girelim, güzel. Oyunun geçişleri korkutucu ya. Niye herkes oturuyor abi ya? Yaşlı bırak. Oğlum herkes oyunun adı bu yüzden mi babdı ya? Neyse. Train tickets. Thank you bro. Ne konuşacaksın yine? Worse and for... Ya shut the fuck up, ben seninle ilgilenmiyorum. Çok da umurumda değil. Abi ama ben bu oyuna başlayacağım ama. Bu size bir... Aa, biz çıktık galiba artık. Burası ne neresiymiş? Vay, bu okuyamadım, neyse. Evet. Burada ne var hocam? Burada asansör bakayım. Burada şey var hocam yani. Neden? Tövbe estağfurullah. Niye her yerde top var oğlum? Ben milleti kafasına falan mı atmam bekliyor bu oyun böyle? Neyse, biz bir çıktık buradan, dur bakayım. Oyunu bir kaydet. Kaydediyor musun kardeşim, bakayım. Kaydet. Reset save. Save game. Tamam, game save. Kaydettik. Çünkü ben bu oyuna bir daha başlarsam çıldırmak üzere olabilirim yani. Diyecektim ki.
Çok üzgünüm. Evet arkadaşlar, ben bundan devam etmeyeyim. Korktuğumdan da değil çünkü video bayağı uzun oldu. Bir dahaki oynayışımıza kalsın. Oyunu zaten ben şöyle gördüğünüz gibi kaydettim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Oyun ikinci, merak etmeyin. Bir dahaki videoda da devam edeceğiz oyuna. O kadın sesinden biraz korktum ama kimdir yani. Odasına girdim, kafasına vuracağım sopayı zaten. Oyunun devamı gelecek, merak etmeyin, ben oynayacağım zaten. Devamı şu anda var hala ama ben bırakacağım burada, çok video uzun oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz.